Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynayacağız. Yanımda Faruk abim ve Kübra ablam var. Yani bu video bir maç olacak. Kısa olacak. Yani diğer videoda gelince iki maç yapacağız. Yani bir maç iki maç gideceğiz böyle. Ve bu videoya aşağıdan videoyu beğenip ve abone olmayı da unutmayın. Ve hemen girelim. Ben hemen bir oda açıyorum buradan. iki diyelim. üç diyelim. Tamam. Buna girelim. Aa, girmedi. Şunu yapalım bence. Tamam. Girin. Hadi. Mu Me Mu Me
Ah doldu ama.
Aa, doldu doldu.
Evet.
Maalesef çık sen.
Başka, başka bulalım.
Çıktım. Siz mi girdiniz?
Yok.
Tamam. En alttan bir tanesi. Gidelim.
M R.
M R M V M V F. Ve Kübra ablam geldi.
Ben girdim.
Faruk abim de geldi.
Ama kimse yok.
Dört kişi var. Heh, bir. Bakalım imposter olacak mıyız? Hiç imposter olmamıştım. O, diğer videoda olmuştum. O zamandan beri olmadım. Bu videoda kadar. <laughs>
Diğer videoda imposter olup beni öldürmüştün ilk.
Evet. İlk olarak Kübra ablam öldürmüştüm. Doğru. Ya birisi daha çıktı ya. Üçümüz varız. Bir de başka birisi var. Map
Kimse yok burada ya.
girdi.
Bir daha geldim.
Start. Bakalım.
Beş kişiyle mi oynayacağız?
Beş kişiyle olmuş. Ya bunu saymayız ya.
Niye?
Ben gene krem, krem, kreatim ya.
Evet.
Ben istemiyorum, bu ne ya? Tüm ya. Ama haksızlık ya. Ben neden şey değilim? İmpostor değilim ya. <laughs> Tamam. O vay arkadaş ya. Jimmy ya.
Faruk beni öldürdü.
Ya. Ya.
Kazandım.
Faruk beni <laughs> öldürdü ya.
Bir maç daha atalım, bu ne ya?
Aynen, bir daha.
Bir daha hadi.
Son maçımız ya. Bu arada bir maç dedim. Ama iki maç yapalım, bu ne ya?
Çok kısa bitti çünkü.
on dakikayı doldurursak bir maç daha yaparız. Çok kısaydı o.
Bu ne ya? dört dakika oldu. beş kişi girdi. Start. Start. Birisi daha girdi.
Bir kişi daha geldi.
Brown T V. Şimdi. Birisi daha girdi.
Bir kişi daha geldi.
yedi, sekiz,
Oh tamam, on kişi olsun daha iyi.
sekiz, dokuz.
dokuz.
Hadi.
Başlıyoruz.
Bakalım. Ya gene mi ya? Gene ya.
Ne oldu?
Ya gene Creative mi ya? <laughs> Bu oyunu kim yapan? Yapan kimsin? Ayıp. Ne maç oynadım hiç impostor. Faruk! Gördüm, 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 gördüm. Navigasyonda, navigasyonda kesmiş, onun içinde sonra kaçıyor. Ben görmez miyim?
Faruk mu?
Faruk, Faruk.
Tamam.
Yüzde yüz, yüzde yüz.
Kaç imposter var?
Bir galiba.
Bir mi?
Faruk'a ver. Faruk abime ver. Ben yazıyorum.
<laughs> Mehmet ve Faruk eşit oldu, gitmedi. Bir sonraki oyunda kestik seni.
Hayır yapma.
Kimse oy vermedi galiba.
Aynen. iki iki oldu.
İki imposter mı var?
Yok. Oylar iki iki oldu.
<laughs> Ya bak geri geliyor. Gelme. Ya geliyor. Geliyor. Kesti.
Ya.
Neredesiniz?
Uy. Ya ben çok şey değilim. Faruk abim biraz yakındayım. Uy. Gelme.
İnanmıyorum. Faruk yapma. Faruk beni öldürdü.
<laughs> Ya. altı dakika oldu.
Bir daha oynayalım.
Hadi bir tane daha.
Ama bu sefer iki imposterla oyuna girelim hadi.
Ama bu iki imposterlarıydı ki.
Aa, iki imposter evet. Tamam tamam.
Impostorski. Ay ya.
Hadi son oyun.
Ya çok şeyim ya. Bana neden impostor gelmiyor? Sen de kapatsana.
Neyin?
Şey yap. Gösterme.
Altı kişi olduk.
Start. Bakalım.
Kaç imposter? Bir imposter var.
<laughs> Ya. Ben gene kremedim, bu ne? Bu ne ya, ben bıktım. Ya burada görev varmış. Bu ne görevi? Hı. Oh. Tamam. Bak gene kesme beni. Şey sen. Çok impostor oldu ama ya.
Oo, ne oldu?
Kiso. Kiso no.
Purple diyor. No. Ben değilim. Kisi ona oy verin. Kisi ona.
Kiso no, tamam.
I saw him kill my friend.
Kiso'ya verdim ben. İki remaining deyin. Faruk'a mı verdin? Faruk'a mı verdin?
Kisi ona oy.
Ben şeye verdim. Nigoy Viet sana dedi ki Kübra dedi.
Evet ya, keşke ona oy verseydim.
Ben ona oy verdim. Siz niye ona oy vermediniz?
Kisi ona oy verdim.
Sana niye kişi ona oy verdin ki? Sana diğeri dedi ya.
O da dedi. Purple diye.
Diğeri dedi ki. Diğeri de,
Aa, bir impostor kaldı.
Bir imposter vardı zaten.
Kison dedi ki.
Yo. İkiydi. Galiba ikiydi. Aynen ikiydi.
Tam görevi yapacakken ya. Tam görevi yapacakken neden report?
Bak değilmiş. Kisono. Ya Faruk da olabilir, Kisono da olabilir. Kime oy vereceğim?
Kisoh diyorum ben. Kisoh. Ona verin, ona verin. İçimizden olmayan. Yeah.
Biz hep <laughs> üçümüz kalmışız.
Kis.
Ne biçim oyun bu ya? Hep üçümüz kalıyoruz ya.
Imposter. Imposter. Git bak. Git bakayım buradan.
Aha değil. İçimizden bir imposter.
Faruk abi, Faruk abi, Faruk abi, Faruk abi, Faruk abi.
Faruk abi.
Nasıl ben ya?
Faruk abi. Bak kesecek şimdi.
Ben değilim.
Kim olacak başka?
Kesme, kesme, kesme.
Ben değilim ki.
<laughs> Kesme.
Mehmet Akif gel yanıma ya.
Kesme, kesme. Ay kaçıyor. Ay ya, hayır ya, hayır ya.
Öldürdü ya.
Ya.
Kimi öldürdüm ben?
Beni.
Ya.
Hadi bitirelim.
Arkadaşlar ya çok şanssızım ve videomuz burada bitiyor ya. Bu nedir ya? İki kere oldu adam ya. Neyse arkadaşlar.
Üç.
Üç kere mi?
Değil mi? Üç kere oynadık.
Ha, üç kere oynadık, iki kere impostor oldu. Ve bu videomuz bu kadardı. Herkese bye bye.